Selam dostlar, ben Cân. Bugün sizlerle birlikte Kaiser rehberine devam ediyoruz. Evet. 4 video sonra anca bir rehber çekiyorum. Yani birazcık geç olmuş olabilir. Yani. Klasik olarak lore'undan biraz bahsedecek olursam kendisi aşırı zargana ancak spor yapmaya başlıyor, güçleniyor ve bodybuilder oluyor. Hatta kendisine ait bir spor salonu da var. Herkesin lore'una hafif hafif değiniyorum. Tabii ilk videolarda değinmedim. Sonradan değinmeye başladım. Hepsini apayrı bir videoda belki ele alabilirim. Skill detaylarına bakacak olursak ısınma. Kaiser öne doğru vuruyor. 715 hasar vuruyor. Havada ise 520 hasar vuruyor ki 520 bölü 2 yani yaklaşık 260 hasar. Ki zaten iki kez atıyor. Onu hemen şöyle göstereceğim. Yani şey olmasın diye. Gördüğünüz üzere iki tane şey var. Normalde birçok karakterde böyle bir şey yok. Hani Hook'ta var. Hook'ta 3 kez teker teker sıkıyordum. Normalde o bayağı nerf yemeden önce bayağı bayağı sıkıyordu. Hani 6 kez falan filan. Ultisiz bir şekilde. Punching Machine. Yumruklama makinesi diyebiliriz. Bu klasik olarak anlatacağım bir şekilde. 1 lira atıyorsunuz ve yumruk atıyorsunuz. Aynen o mantıkta. Kaiser kendisini hazırlar ve hedefe 780 hasar vurur. Havada attığınızda ise yere vurur ve herkesi yukarıya kaldırır. Ultisi Heavenly Body. Kaiser öncelikle çevresindeki herkese 325 hasar vurur ve o sıra içerisinde 1 saniyeliğine %40 daha az hasar alır. Super Armor kazanır ve eğer basic atak veya skill kullanırsa kendisi ekstradan 130 hasar verir 10 saniye boyunca. Hepsini gösterecek olursak totalinde gördüğünüz üzere şu şekilde. Biraz fazla vuruyorum. Bunun sebebi Vanguard girmiş olmam ki artık o meta bitti. DPS metası. Gördüğünüz üzere. Havada vuruşunu yapmam biraz zor çünkü hani daha ikinciyi ben bile tutturamadım normal bir oyunda. Şu şekilde. Kendisini tutturmak aşırı mı aşırı zor. Sadece hani Master Cat belki size hızlıca combo çekmek isterken tutturabilirsiniz ki o da şüpheli. Skill'ine bakacak olursak bu herkesin korkulu rüyası çünkü direkt vurunca uçuruyor. Vurdum ve gördüğünüz üzere diğer botların yanına hızlıca gittim. Şöyle öldüreceğim hızlıca. Havada skill'ini gösterecek olursam ve bu arada skill kullanımını açayım. Gördüğünüz üzere havada yukarıya kaldırdı. Ve yukarıda direkt bu şekilde vurabilirsiniz ki hedefinizin zıplama olasılığı düşük mü dersiniz? Düşük. Ama zıplayan var mı? Var. Ali'nin Dagger'ında birçok kişi zıplarken birçok kişi de sabit kalıyor. Tabi o biraz oyuncuyu okumaya yönelik. Ama genel olarak baktığımızda yere vurup düz M1'larla devam etmek daha mantıklı.
Bu durumdayken rakipten hiçbir şekilde bir şey düşüremiyorsunuz. Yani rakip gelsin, bir bomba alsın, üzerine bir şey atın, düşüremiyorsunuz. Yani mecburen şey yapmanız gerekiyor. Hemen şuradan Peter alırsam Peter iş görür mü? Hiçbir fikrim yok. Evet. Bunu sanırım gösteremeyeceğim. Onu o yüzden şu şekilde göstereceğim. Evet, antik yöntemlerle hani şey yapacağım. Mecburen göstereceğim. Her zaman bir Smurf hesabınızın olması iyi ki. Şöyle bir şey var. Hani öneriler kısmında da bunu belirttim. Bazı Smash Legends developerlarına. Ama hala sözümü dinlemediler. Hani bot alanı daha spesifik bir şey yapsalar. Hani Brawlhalla gibi. Daha çok işime yarayacak ama maalesef yapmıyorlar. Kaiser'in item droplama özelliğini gösterecek olursam şu şekilde. Hedefe geliyorsunuz ve vuruyorsunuz ve direkt elinden alıyorsunuz. Normalde hedefinizin canını çok az olması gerekiyor. Ki ben burada gösterebilirim onu bile bilmiyorum. Çünkü hani DPS bir şeyim yok. Büyük ihtimalle ulti atarsam direkt olacak. Olmadı, evet. Gördüğünüz üzere droplayamıyorum hiçbir şekilde şeyle. Nui ile. Ultimi alırsam çok iyi olacak. Hani ne kadar zor olduğunu göstermek istiyorum item droplamanın. Hala droplayamadım gördüğünüz üzere. Öldürdüm. Ve anca düştü. O kadar zor yani. Kaiser'de bu iş rahat. Çünkü Kaiser gelip bir adet dokunması yeterli. Tabi dokununca şöyle bir şey daha var. Direkt almıyor item'ı. Biraz yakında olmanız gerekiyor. Şeyde gösterecek olursam, hani bu iyi yere vurmasında. Onda da droplayamıyorsunuz. Ki burada şey yok. Hani infinite skill kullanı yok. Canı ne kadar az olursa olsun yine droplamıyor. Şöyle kaldıracağım. Evet, aynı anda iki tane account oynamak çok zor bir şey. Ve sırf rehber videosu yaptığım için bunu yapıyorum. Hala düşürmedim. Evet, gördüğünüz üzere. Ve bota attı tabii AFK kaldığından dolayı.
You're so mean. By the power of the sun.
Ve evet, boşlukta bulduğumuz için direkt öldürdük. Zaten Kaiser'i Kaiser yapabilen şeylerden birisi de bir kişiyi boşlukta bulduğu anda acımasının olmaması. Yani eğer çok kötü pozisyonda, yani boşluğa doğru bakıyorsanız Kaiser'den hit yememeye ve oradan uzaklaşmaya çalışın. Yoksa sonunuz hiç iyi bitmiyor. Hemen şuradan kickleyeceğim. Hani developerlara artık nasıl bir şey yapmam gerektiğini de bilmiyorum. Bazı şeyleri eklemeleri için. Hani Brawlhalla developerların böyle bir şeye ihtiyacı yok.
Şimdi M1'ı anlattık, skill anlattık. Sırada Kaiser'i Kaiser yapan şey ultisi ve ulti spam çarı yapabilen şeyim. Özelliğim. Hasarını azalttığından dolayı. Bu moda girdiğinizde gördüğünüz üzere çevremde direkt bir şey açılıyor. Ve bu hasar vuruyor. Zaten kalkan alanı belli ediyor. Ve gördüğünüz üzere görünüşüm de değişti. Arkada jetler falan şey oluyor. Normalde böyle şey olmuyor tabi. Direkt dümdüz parlıyor. Bir diğer şey skill'in güçlendirmesine bakacak olursak gördüğünüz üzere. Tabi burada yapmak biraz zor hani şeyi. Şunu tutturmak. Totalde 4 hit patlatıyor. Bunu şey yapacak olursak, yerde yapacak olursaksa şöyle. Gördüğünüz üzere 8 hit. 8 hit eşittir %5 candı önceki tank metasında. Yani rahatlıkla canınızı fullleyebiliyordunuz Lightning'in şey yaptığı dönemlerde. Kaiser zaten yenilmezdi. Sürekli Lightning patlatabilecek potansiyele sahipti. Ki hala Lightning patlatabilecek potansiyele sahip. Skill'in de şöyle oluyor. Eğer hedef uzaktaysanız problem değil. Vurun. Çünkü yerde bir adet dalgalanma oluşturuyor. Ve hedefe knockback verebiliyor. Daha doğrusu sıçratma. Bunu çoğu kişi kullanıyor mu derseniz kullanmıyor. Hani hedefi ucundan az buçuk vursam ve başkası vursa diye düşünmüyor kimse. Skill'ine gelecek olursak aşırı fazla knockback veriyor. Şu şekilde göstereceğim. Öldü mü o? Ölmedi ancak ölümünde ucundaydı. Tabi hepsi Vanguard girdiğinden dolayı. Çünkü fazlaca knockback veriyor. Ya bu arada yerdeki vuruşunu da gösterecek olursam Kaiser'in. Daha doğrusu ondan önce şeyi göstereyim. Bu modun ne kadar fazla yenilmez olduğunu. Yani bu botu ben kontrol etsem mesela çok daha sağlıklı bir şekilde showcase yapabilirdim. Yani maalesef ki lanet olası Fiveman Lab developerları. Evet. Gördüğünüz üzere hareket edemiyorum. Ama ulti açtığımda rahatlıkla hareket edip direkt saldırabiliyorum. Flare buraya gelirse bir tane yapıştıracağım. Evet ve o Flare'ın kaçışı yok. Ucucuna iş olmuş. Ve ölümden kurtuldu tabi. Şimdi Kaiser'in build'larına geçecek olursak Kaiser şu an tam tank oynayabileceğiniz durumda. Hani DPS metası yok. DPS metası birkaç sezon önce Lightning'in hasarının biraz fazla olduğu dönemde.
Direkt bahsedeceğim. Turnover, Grace ve Recharge en iyilerinden. Tabii yeni meta gelecek ve bu videoyu ne zaman, bugün postlarım diye düşünüyorum. %40 bariyer, çevrenizdekilere %15'lik bir can. Şimdi bunu hemen burada göstereceğim. Normalde yanlış bir şey yaptım. Evet. Evet. Şuradan gelip Kaiser'e. Normalde Kaiser'i direkt şey oynuyordunuz. Vitality artı Healthy Body artı Grace. Ki artık bu meta neredeyse öldü. Bunun sebebi basit bir şekilde Grace'in %40'lık defans veriyor olması, daha doğrusu bariyer veriyor olması, ancak çevresinin yaymıyor olması. Heal aşırı mı aşırı gerekliydi Kaiser'de. Artık aşırı gerekli kısmına giremeyecek. Çünkü Fixed 1500 can verecek ki Kaiser zaten tank bir karakter. Tank olduğu için heal alınıyordu. Yani çevresi ekstra bir şeye ihtiyacı yoktu. Burada hemen şey taktığımda ne kadar canından fırladığını göreceksiniz. Bayağı fazla can oluyor. Ki bu şey dahilinde değil. Hani Unyielding full olan bir şey de değil. Full Unyielding'li de onu da göstereyim. Hani hali hazırda nasıl bir cana sahip olduğunu. Onun için tabii yine acı çekişerek Smurf hesap kullanacağım. Teşekkürler Five Min Lab developerları. Şimdi rünlerden Unyielding, Vitality ve Healthy Body girdim. Burada her şey maxlanıyor. O yüzden rahatlıkla gösterebileceğim. Tabii Smurf hesabımı da şey olarak unutmasam. Gördüğünüz üzere bayağı fazla canım var. Şimdi ne olur olmaz Smurf'ü buraya getiriyorum. Damage'ımı katlayacağım. Hadi bir şey olmasın diye. Hızlıca açmaya çalışacağım. Yetişebilir miyim? Yetişemedim. Evet. Batırdım. Bu sefer Master Cat'le hızlıca kendi canımı indirmeye çalışacağım. Hani keşke bir arkadaşım olsaydı video için. Hani Burak'ı çağırabilirim evet ama kısa bir şey için rahatsız etmek istemiyorum insanları. Ve o yüzden lanet olası kendi hesabıma combo çekeceğim. Evet. Bir hani videoda neden combo çekmeyelim ki kendi hesabımıza ve gerçekten çok tankım. Ve tank olduğum için de ve ikidir combo kaçırıyorum. Biraz sonra kötü şeyler, evet. Şöyle şey yapacağım. Herhalde tetikler. Evet, tetikleyecek burası.
Ve evet, şu an potansiyelimize ulaştık. Tabii şunun için öncelikle kendimi öldürmem gerekiyor. Onu da şöyle hemen. Evet, bu da hani bir rehber videosunda kendime combo çektiğim bir an olsun. Canımın yaklaşık 9000 hatta 10.000 civarında olduğunu görüyorsunuz. Strike Barrier'e bastığımda ise yaklaşık olarak 3K 4K bir kalkan geliyor ve bu aşırı bozuk bir şey. Hani düşünsenize, bu kadar canlı bir Kaiser üzerinize koşuyor ve sizlere skill atıyor. Tam bir jump scare. Ve şimdi <laughs> geri kalan kısmımıza geçebiliriz. Şimdi geri aynı kısma gelecek olursak Kaiser'in bu dönemi artık gitti bitti yani. %40'lık bariyerle büyük ihtimalle çok daha fazla can alacak. Yani yaklaşık olarak canı 13.000 14.000'e falan çıkacak ve daha uzun sürecek ama not worth, hani heal artık not worth. O yüzden şu an recharge ve şey en mantıklı olacak büyük ihtimalle. Heal. Aslında baktım da hani gerçekten burada Kaiser işe yarayabilecek yine Grace ve Heal yani. Diğerlerine baktığımda gerçekten hiç iyi hissettirmiyorlar. Yani Leap belki kullanılabilir mi? Kullananlar var, hatta Rapture kullananlar var. Bunlar büyük ihtimalle sadece ultiye dayalı iş yapıyorlardır, düşünüyorlardır. Ama yarak baktığımızda Heal ve Grace en iyisi. Yani aslında hepsi kötü ama mecburen birisini seçmek zorunda olduğunuz için ikisinden birisini almak zorundasınız. Açıkçası benim de tercihim burada Grace olacak. En azından kendini kurtarmanız daha mantıklı. Heal to Body canınızı 12, 13, 14, 15, 16 olarak artırıyor. Mükemmel bir tank ability'si kendisi. Strong Heart ultinin bekleme süresini %12 düşürüyor. Ayrıca yediğiniz stun'dır, dondurma etkileridir, hepsini %40 azaltıyor ki gerekli mi dersiniz? Hiç gerek yok. Sadece Ultimate Gouge için alabilirsiniz ki o da tartışılır. Heavy Blow Ground skill'i insanları daha fazla uzattırır ki 18 artı 8 eşittir 26, yani direkt neredeyse öldürüyorsunuz. Push Kaiser bu kadar iyi. Ve Tentacuous Spirit. Eğer 10 hasar alırsanız hareket hızınız %12 artıyor. Ayrıca yediğiniz hasar %28 azalıyor. Gayet güzel şeylerden birisi. Ben kullanmıyorum. Neden diyeceksiniz? Açıkçası ben o 10 hasarı çok iyi biliyorum ve kendime de hiç güvenmiyorum. Açıkçası siz kendinize güveniyorsanız bunu kullanın. Pick rate'inin bu kadar düşük olmasının tek sebebi hani hit yesem acaba ölür müyüm mantığında ilerliyor insanlar ki eğer sudden exort giriyorsanız kolay kolay ölmüyorsunuz.
Loud Roar. Hareket hızını %8 ve alınan hasar %20 azaltıyor eğer ultiniz aktif ise. Ve skillinizin cooldown'ı 0.5 azalıyor her aldığınız hasar başına. Yani 3 hit aldığınızda otomatik olarak ultiniz diyorum, skilliniz geri geliyor ve ikinci bir skill atabiliyorsunuz. Burada Vanguard en iyi seçeneklerden. Yani Vanguard dışında oynayabileceğiniz bir şey yok. Diğerlerine bakacak olursak Lightning metasını hala kullananlar var ki artık o meta öldü. Hani önermiyorum. Kullanırsınız. Kullanabilirsiniz ama Kaiser'i Zeppetto olarak düşünmek lazım. Canı eğer bir hedefin ne kadar yüksekse o kadar daha çok ileri ittiriyorsunuz early'den. Canı ne kadar azsa zaten öldürme raddesine getiriyorsunuz. O yüzden Vanguard tavsiye ediyorum. Buradan tabi Unyielding seçmezsek ayıp etmiş oluruz. Unyielding Kaiser'in neredeyse kilit ürünlerinden birisi. Strike Barrier, Second Wind'i boş verin yani. Bunlar hiç işi. %1'liği hiçbir şekilde anlayamayacağız ama 10'luğu anlayabileceğiz. 11'likte garip bir kısımda zaten şu an. Ama %75'lik oranla tabi Unyielding 1. Çünkü gösterdiğim üzere 9993 canınız gibi bir şey oluyor. Bunun yuvarlası 10.000. Yuvarlaması 10.000. Yani bu benim sadece 171 seviyelik basic'ime göre sıralanmış bir şey. Bir de olmadığını düşünürsek gerçekten çok sıkıntılı bir şey oluyor. Ana ürünlerden Sudden Exhort önerebileceğim şeylerden Calm Mind ve Fury Strike'da. Geri kalanlar çok havaya kaçıyor açıkçası. Calm Mind sizlerin daha hızlı ulti kazanması için, Sudden Exhort ultiniz açıkken sizleri direkt iptal etmemeleri için, direkt sizlerin hala savaşta kalmaları için. Ve Fury Strike girmemin de, daha doğrusu önermemin amacı da sizlerin canınıza göre %20'lik oranda vuruyor olmanız. Yani 9993 canının %20'sini alıp depoladığınız hasarı çarptığınızda yaklaşık olarak 2000-3000 gibi bir şey vuruyorsunuz bir skillinizle. Gayet bozuk bir şey yani açıkçası. Buraya gelecek olursak da Strength dışında hiçbir kimseye önermem. Daha doğrusu hiçbirisini öneremem. Strength veya şey oynayabilirsiniz, Giant Slayer. Çünkü ikisi de birbirine işe yarıyor. Ancak Giant Slayer'ı kullanırken şuna dikkat edin. Vanguard'ınız iptal oluyor bunu kullanırken. Çünkü Vanguard'dan tam verim almak istiyorsanız mecburen bunu kullanmayacaksınız. Çünkü Vanguard %60'da %40 veriyor. Bu da %65'te 14 veriyor. E tamam, bunun neresi kötü diyeceksiniz. Yani direkt pasif bir saldırı ürününüz olmadan kullanışsız hale getiriyorsunuz. Bunu demek istiyorum. Hani 14 artı 40 eşittir 54, güzel, hoş, fazlaca vuruyorsunuz.
Ama sonraki oyunlarda sıkıntı oluyor. Yani push'a fazla güvenemiyorsunuz. Lafı fazla yani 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 diyerek uzattım. Teşekkürler, hani bana Burak'ın sponsor olması gerekiyor konuşabilmem için ama böyle bir şey elimizde yok maalesef. Buradan Vitality, Parry ve Trouble gayet güzel. Tabi bunlar dışında Uplift ve Grit de kullanabilirsiniz. Sonuç olarak canınız aşağı yukarı tam ortada gezmiyor. Vitality genel olarak hani Grace ve Heal gibi şeylere basmak için önemliydi ki artık Heal değil. Grace basmak için önemli. Uplift late game için. Grit sizlerin canınızın %50'sinden dolayı ölmemeniz için ki genel olarak Master Cat veya Jewel'ı engellemek için kullanılıyor. Parry genel olarak deeplerine girdiğiniz için kullanılıyor. Trouble ise herhangi bir noktadan %8'lik hasarınızı azaltıyor. O yüzden güzel. Kaiser dışında her şeyi anlattım mı? Anlattım gibi yani en azından video içerisinde. Kombosuna hiç değinmeyeceğim. Yani bir saniye. Dash'ine hiç değinmedik. Evet. Kaiser'de dash var. Yani bunu da göstereceğim. Kaiser'i gördüğünüz üzere aşırı hızlıca atılıyor. Bunu şöyle kullanabiliyorsunuz. İleri doğru hafif gidebiliyorsunuz. Bunu tam tutturduğunuzda ise tabii ben yapamıyorum şu an. Evet, şu şekilde oluyor. Tabii beni tutturamadım. Direkt adamın dibine doğru gidiyorsunuz. Bunun aynısını eğer düzenli bir şekilde jump pad'de yaparsanız jump pad'de direkt şey yapıyorsunuz. Alana girmeden ulti açıyorsunuz. Öyle bir şey var tabii, burada jump pad yok. Ve 2v2, 3v3 map'i girmeyeceğim bunu göstermek için. Ama sizler beni anladınız. Skill'i hemen atılırken ulti atıyorsunuz. Rakibe fake vermek için 10 numara bir yöntem. Zaten ultiyi açtığınız için de animasyon iptali yapıp direkt saldırabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere hala sarı şeyden gitmiyor üzerimden. Kaiser'in kombosu zaten hani combo denilebilirse. Havada skill atın, sonradan M1 atıp rakibi pushlayın. Evet, bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler ve bol şanslar dilerim efendim.